Ben öyle düşünmüyorum dedi Holmes. Her an gelebilirler. Sherlock Holmes omuz silkti. Onu yakaladık Watson. Sonra durdum ve konta baktım. Lord Godalming ayağa kalktı. Şu anda kan kaybetmeyi göze alamam. Hadi yürü bakalım yabani. Akaki Akakiyeviç hala paltonun tamir edilmesinden yanaydı. Kahrolsun büyük birader. Hep ensesinden vuruyor insanları. Özgürlük 2 artı 2'nin 4 ettiğini söyleme özgürlüğüdür. İşin sırrı tabii ki Bet ablada. Bet ablanın intikam yemini etmesinin üzerinden tam 3 yıl geçmişti. Tanrı beni şeytanın gazabından korusun. Çok garip doğrusu. Kuru kafa ağaca çivilenmiş efendim. Küçük kilerime gidip ufak bir rom aldım. Peki dedi Cuma. Diyorsun ki Tanrı çok güçlü. George Orwell 1984. İkinci Kısım 10. Bölüm. Uyandığında çok uzun süredir uyuyormuş gibi hissetti. Ama eski moda saate bakınca henüz 23 olduğunu gördü. Uzandığı yerde bir süre daha kestirdi. Derken aşağıdaki avluda her zamanki pes sesin yine aynı şarkıyı söylemeye başladığını işitti. Yalnızca umutsuz bir hayaldi. Nisan'ın renkleri gibi geçiverdi. Bir bakışın, bir sözün rüyası yüreğimi kapıp götürüverdi. Bu saçma şarkı popülerliğini hala koruyordu anlaşılan. Her yerde duyuyordunuz söylendiğini. Nefret şarkısından daha kalıcı olmuştu. Sesi duyan Julia uyandı. Huzurla uzun uzun gerindi, yataktan kalktı. Acıktım dedi. Hadi biraz daha kahve yapalım. Tüh, ocak sönmüş, su soğumuş. Ocağı kaldırıp salladı. Gazı da bitmiş. Bizim Charrington'dan isteyebiliriz dedi Winston. Tuhaf, gazı iyice doldurduğuma eminim çünkü. Üstümü giyeyim diye ekledi. Hava soğumuş sanki. Winston da kalkıp giyindi. Avludaki ses yorulmak bilmeden hala şarkısını söylüyordu. Derler ki zaman her şeyin ilacıdır. Derler ki unutur gidersin her şeyi. Ama o eski gülüşler ve gözyaşları hala buruyor kalbimin tellerini. Tulumunun kemerini takarken pencerenin önüne geçti Winston. Güneş alçalıp evlerin arkasında kaybolmuş olmalıydı. Artık bahçeyi aydınlatmıyordu.
Avlunun yassı döşeme taşları az önce yıkanmış gibi ıslaktı. Bacaların arkasındaki taze ve solgun gökyüzü de yeni yıkanmış gibi göründü gözüne. Avludaki kadın yorulmak bilmeden çamaşır teknesiyle ipi arasında mekik dokuyor, mandalları ağzına kıstırdıkça susuyor, çıkardıkça şarkı söylüyor, ipe daha fazla, giderek daha fazla bebek bezi seriyordu. Acaba çamaşırcı mı yoksa 20 veya 30 torununa kölelik mi yapıyor diye merak etti Winston. Julia da yanına geldi. Yan yana aşağıdaki güçlü kuvvetli kadını büyülenmiş gibi seyrettiler. Kadının her zamanki gibi çamaşır ipine uzanan kalın kollarına, bir kısrağı andıran çıkık kalçasına bakarken onun güzel olduğunu ilk kez fark etti Winston. 50 yaşında bir kadının çocuk doğurmaktan azmanlaşmış, çalışmaktan geçkin bir turp gibi sertleşip tohuma kaçmış bedenin güzel olabileceğini daha önce hiç düşünmemişti. Ama güzeldi işte. Hem neden güzel olmasındı? Bir granit bloğunu andıran sağlam, kıvrımsız bedeni ve pürüzlü kırmızı teni kuşburnu meyvesinin güle benzediği kadar benziyordu be genç kızın bedenine. Çok güzel diye mırıldandı Winston. Kalçasının eni en az 1 metre vardır dedi Julia. Onun güzelliği de böyle bir güzellik işte dedi Winston. Julia'nın esnek belini koluyla kolayca sardı. Kalçasından dizine kadar bacağı onunkine yaslanmıştı. Bedenlerinden asla bir çocuk çıkmayacaktı. Yapamayacakları tek şey buydu. Bildikleri sırrı ancak kulaktan kulağa, zihinden zihine aktarabilirlerdi. Aşağıdaki kadının zihni yoktu. Yalnızca güçlü kollar, sıcak bir kalp ve doğurgan bir karından ibaretti. Winston onun kaç çocuk doğurduğunu merak etti. Rahatlıkla 15 doğum yapmış olabilirdi. Hayatının belki bir yılını yaban gülü güzelliğinde geçirmiş, sonra birden döllenmiş, meyve gibi şişmiş, sertleşmiş, kızarmış, kabalaşmış ve ondan sonra tüm hayatı önce çocukları, sonra torunları için 30 yıl boyunca aralıksız çamaşır yıkamakla, temizlik yapmakla, örgü örmekle, yemek pişirmekle, süpürmekle, cilalamakla, çamaşır onarmakla geçirmişti. Her şeye rağmen yine de şarkı söylüyordu. Kadına duyduğu gizemli hürmete, baca külahlarının arkasında sonsuzluğa uzanan solgun bulutsuz gökyüzü de karışmıştı bir nebze. Gökyüzünün Avrasya'da, Şark Asya'da veya burada herkes için aynı olduğunu düşünmek tuhaftı. Gökyüzünün altındaki insanlar da hemen hemen aynıydı. Her yerde, dünyanın her köşesinde yüz binlerce, milyonlarca birbirinin aynısı insanı nefret ve yalan duvarları ayırıyordu. Birbirinin varlığından bile haberdar olmayan ama aslında çok benzeyen bu insanlar düşünmeyi öğrenmemiş olmalarına rağmen kalplerinde, karınlarında ve kaslarında bir gün dünyayı alt üst edecek gücü biriktiriyorlardı. Umut varsa prollerdeydi.
Sonunu okumamış olmasına rağmen kitapta Goldstein'ın da bu mesajı verdiğinden emindi. Gelecek prollerindi. Zamanı geldiğinde inşa edecekleri dünyanın ona, yani Winston Smith'e de en az partinin dünyası kadar yabancı gelmeyeceğinden emin miydi? Olabilirdi evet. Çünkü onlarınki en azından mantığın dünyası olacaktı. Eşitliğin olduğu yerde mantık da var olabilirdi. Eninde sonunda bu gerçekleşecek, güç bilince dönüşecekti. Proller ölümsüzdü. Bahçedeki yürekli kadına bakınca bundan kuşku duymuyordu insan. Sonunda uyanacakları gün gelecekti. Bu gerçekleşene dek aradan 1000 yıl geçse de tüm zorluklara rağmen kuşlar gibi hayatta kalacak, partinin ortak olamadığı ve yok edemediği yaşam gücünü bedenden bedene aktaracaklardı. Buluştuğumuz ilk gün ormanın kıyısında bize şarkı söyleyen ardıç kuşunu hatırlıyor musun dedi Julia'ya. Şarkısını bizim için söylemiyordu dedi Julia. Kendini mutlu etmek için söylüyordu. Hatta o bile değil. Yalnızca şarkı söylüyordu. Kuş şakıyordu, proller şarkı söylüyordu, parti şarkı söylemiyordu. Dünyanın her yanında, Londra'da, New York'ta, Afrika'da, Brezilya'da ve sınırların ötesindeki gizemli yasak topraklarda, Paris ve Berlin sokaklarında, sonsuz Rusya steplerindeki köylerde, Çin ve Japonya'nın pazar yerlerinde, her yerde aynı sağlam, yenilmez, çalışmaktan ve çocuk doğurmaktan azmanlaşmış figür, beşikten mezara uğraşıp didiniyor ve her şeye rağmen hala şarkı söylüyordu. Bir gün o kudretli kasıklardan bir bilinçli varlıklar ırkı doğacaktı. Ölü olan kendileriydi. Gelecek onlarındı. Fakat prollerin bedenlerini yaşatmayı bildiği gibi onlar da akıllarını yaşatmayı bilir ve 2 + 2'nin 4 ettiğini söyleyen gizli öğretiyi aktarabilirlerse o geleceğe ortak olabilirlerdi. Bizler ölüyüz dedi Winston. Bizler ölüyüz diye tekrarladı Julia itaatle. Sizler ölüsünüz dedi arkalarından gelen merhametsiz bir ses. İrkilerek ayrıldılar. Winston'ın kanı buz kesmişti. Julia'nın irislerinin çevresindeki beyazı görebiliyordu. Kızın yüzü bulanmış, sararmıştı. İki yanağındaki allık izleri altındaki tenle bağlantısı yokmuş gibi öne fırlamıştı. Sizler ölüsünüz diye tekrarladı zalim ses. Resmin arkasından geldi dedi Julia fısıldar gibi. Resmin arkasından geldi dedi ses. Olduğunuz yerde kalın. Size emredilene dek sakın kıpırdamayın.
Başlıyordu. Sonunda başlıyordu. Öylece durup göz göze bakışmaktan başka yapabilecekleri bir şey yoktu. Can havliyle kaçmak, çok geç olmadan evden çıkıp gitmek akıllarına bile gelmedi. Duvardan gelen merhametsiz sese baş kaldırmayı düşünmek bile olanaksızdı. Bir kilidin mandalı çevrilmiş gibi bir çatırtı çıktı. Kırılan camın şıngırtısı duyuldu. Resim yere düşmüş, arkasındaki tele ekran ortaya çıkmıştı. "Artık bizi görebiliyorlar," dedi Julia. "Artık sizi görebiliyoruz," dedi ses. "Odanın ortasına geçin. Sırt sırta durun. Ellerinizi ensenizde kenetleyin. Birbirinize temas etmeyin." Bedenleri temas etmiyordu. Ama Winston sanki Julia'nın titrediğini hissedebiliyordu. Belki de kendi titremesiydi hissettiği. Dişlerinin takırdamasına zorlukla da olsa engel olabiliyordu. Ama dizleri kontrolden çıkmıştı. Aşağıdan evin içinde ve önünde rap rap yürüyen postalların sesi geldi. Avluya adamlar doluşmuştu. Taşların üstünde bir şey sürükleniyordu. Kadının şarkısı aniden kesilmişti. Çamaşır teknesi avluda yuvarlanıyormuş gibi uzun, yalpalayan bir tangırtı duyuldu. Öfkeli haykırışlar yükseldi ve acı bir çığlıkla sonlandı. "Ev kuşatıldı," dedi Winston. "Ev kuşatıldı," dedi ses. Tıkırdayan dişlerini sıkıca kapatan Julia'nın "Sanırım vedalaşmanın zamanı geldi" dediğini duydu. "Vedalaşma zamanı geldi artık," dedi ses. Derken daha farklı, daha ince, Winston'a tanıdık gelen kültürlü bir ses söze karıştı. "Bu arada madem zamanı geldi, işte sana yatağına kadar eşlik edecek lamba, işte bu da kafanı uçuracak balta." Winston'ın arkasındaki yatağa gürültüyle bir şey düştü. Pencereden içeri uzatılan merdivenin başı pervazı yerinden sökmüştü. Birileri merdivenden odaya tırmanıyordu. Basamaklardan yukarı koşan postal sesleri duyuldu. Odaya siyah üniformalı, tıpkı birbirine benzeyen adamlar doluştu. Ayaklarında demir ökçeli postallar, ellerinde coplar vardı. Winston artık titremiyordu. Gözlerini bile kıpırdatmıyordu neredeyse. Önemli olan tek şey vardı. Kıpırdamamak. Kıpırtısız durmak ve onlara size vurmaları için bahane vermemek. Bir boksörünkünü andıran köşeli çenesindeki ağzı dümdüz bir yarıktan ibaret bir adam gelip önüne dikildi. Copunu dalgın dalgın baş parmağı ve işaret parmağı arasında çevirdi. Winston onun bakışlarına karşılık verdi. Çıplak hissetti. Özellikle elleri ensesindeyken, yüzü ve tüm bedeni açıktayken dayanılır gibi değildi.
Adam beyaz dilinin ucunu çıkardı. Dudaklarının olması gereken yerde dolaştırdıktan sonra geçip gitti. Bir çatırtı daha koptu. Birisi masanın üstündeki cam kağıt ağırlığını alıp şömine tabanına fırlatarak paramparça etmişti. Gül goncası şeklindeki pembe şekerden bir pasta süsünü andıran mercan parçası halının üstüne yuvarlandı. Ne kadar küçükmüş diye düşündü Winston. Ne kadar da küçükmüş meğer. Arkasından kesilen bir soluğun hışırtısı ve boğuk bir çarpma sesi geldi. Ayak bileğine atılan şiddetli tekme yüzünden az kalsın dengesini yitirip yere yuvarlanıyordu. Adamlardan biri yumruğunu Julia'nın karın boşluğuna indirmiş, kız katlanan bir cetvel gibi iki büklüm olmuştu. Yerde çırpınıyor, nefes almaya çalışıyordu. Winston başını bir milim çevirmeye bile cesaret edemedi. Ama Julia'nın morarmış, soluk soluğa yüzü arada bir görüş alanına giriyordu. Dehşetten kaskatı kesilmesine rağmen onun acısını, soluk alabilme çabası kadar acil olmayan ölümcül acısını sanki kendi bedeninde duyuyordu. Nasıl bir şey olduğunu biliyordu. Korkunç, dayanılmaz acı oradaydı. Ama ona sıra gelmiyordu. Çünkü önce soluk almak gerekiyordu. Derken iki adam Julia'yı dizlerinden ve omuzlarından tutup kaldırdı. Onu bir çuval gibi taşıyarak odadan çıkardılar. Winston ters duran, sararmış ve çarpılmış yüzünü, kapalı gözlerini ve iki yanağındaki allık kalıntısını bir an için görebildi. Bu onun son görüşüydü. Kıpırtısız bekledi. Henüz ona vurmamışlardı. Zihninde kendiliğinden beliren ama tümüyle yavan gelen düşünceler uçuşmaya başladı. Bay Charrington yakalanmış mıydı? Avludaki kadına ne yapmışlardı? Fena halde sıkıştığını hissedince biraz şaşırdı. Çünkü en fazla 2-3 saat önce işemişti. Şömine rafındaki saatin 9'u yani 21'i gösterdiğini fark etti. Ama hava hala aydınlıktı. Ağustos akşamı saat 21'de havanın kararmaya başlaması gerekmez miydi? Julia ve kendisi saati kaçırmış olabilirler miydi acaba? Belki de tüm gün uyumuşlardı ve ertesi sabah saat 8.30'u gösteren saati akşamın 20.30'u sanmışlardı. Ama düşünmeye daha fazla zaman ayırmadı. İlginç değildi. Koridordan başka birinin daha hafif ayak sesleri geldi. Bay Charrington odaya girdi. Siyah üniformalı adamlar birden durgunlaştı. Bay Charrington her zamankinden farklı görünüyordu. Bakışları yerdeki kağıt ağırlığı parçalarına takıldı. "Şunları toplayın," dedi sert bir sesle. Adamlardan biri hemen eğilip emri yerine getirdi. Bay Charrington'ın Doğu Londra aksanı kaybolmuştu. Birkaç dakika önce ekrandan gelen sesin kime ait olduğunu anladı Winston.
Adamın üstünde hala eski kadife ceketi vardı. Ama önceden neredeyse beyaz olan saçları şimdi simsiyahtı. Gözlüğünü de çıkarmıştı. Winston'a kimliğini doğrulamak ister gibi sertçe şöyle bir baktıktan sonra bir daha onunla ilgilenmedi. Hala tanınabilir haldeydi ama artık aynı adam değildi. Omuzları dikleşmiş, sanki boyu uzamıştı. Yüzündeki ufak değişiklikler tamamen dönüşmesine yol açmıştı. Siyah kaşları eskisi kadar gür değildi. Yüzündeki kırışıklıklar kaybolmuştu. Yüz hatları sanki tümden değişmişti. Hatta burnu bile daha kısa görünüyordu. 35 yaşlarında bir adamın tetikte, soğuk yüzüydü karşısındaki. Winston ömrü boyunca ilk kez neye baktığını bilerek bir düşünce polisinin yüzüne baktığını anladı.